İsveç ve Finlandiya'dan bizim toplam istediğimiz terör sayısı adli e, makamların talebi içerisinde otuz üç kişi istedik biz.
otuz üç.
Şimdi tabii ayrıca istihbarat örgütümüzün, MİT, MİT Başkanlığımızın da onlardan e, talepleri oluyor. Onları da koyduğunuzda bu rakamlar daha da yüksek rakamlar olduğunu ifade etmek isteriz. Ama bugüne kadar İsveç'te, Finlandiya'da Türkiye'ye herhangi bir iadesi istenilen teröristin iade etmemiştir.
Etmediği için.
Tabii etmemiştir. Taleplerimizin bazılarını da reddettiler.
Mutabık taleplerimiz, yani bizi sizin aracınız, sizin üzerinizden yaptığımız bu e, uluslararası hukuka uygun taleplerin geri çevirme nedeni ne?
Onlar tabii kendi tabii tabii açıklıyorlar.
Bize açıklıyorlar mı?
Himaye ediyorlar. Onların açıklamasına hiç gerek yok. Yani şu anda İsveç'te, Finlandiya'da, A B D'de, e, Almanya'da, Fransa'da çok açık kim Türkiye düşmansa hamisi benim diyorlar. Ve kim Türkiye'ye silah sıkıyorsa, ihanet ediyorsa, Türkiye'yi karşı düşmanlık yapıyorsa biz koruruz diyorlar. Ve Türkiye'ye karşı eylem yapan bütün terör örgütlerini himaye ediyorlar. FETÖ'yü de himaye ediyorlar. P K K'yı da himaye ediyorlar. D H K P C'yi de himaye ediyorlar. Ne kadar terör örgütü varsa hepsini himaye ediyorlar. Sadece himaye etmeleri iade etmemek suretiyle değil, para toplamalarına izin veriyorlar. Eğitim yapmalarına izin veriyorlar. Daha terörist göndermelerine izin veriyorlar ve bütün faaliyetlerini serbestçe yapmalarına izin veriyorlar. Yani teröre çok yoğun bir destek aleni veriyorlar. Gizli de yapmıyorlar bunu. O yüzden bu üçlü mutabakatta söylenen şeylerden biri teröre verdikleri bu desteği sonlandırmaları, yasal düzenlemeleri bu çerçevede yapmaları ve eksikleri varsa tamamlamaları, ayrıca Türkiye üstü kapalı açık uygulanan savunma sanayi ile ilgili ambargoları kaldırmaları konusunda bir mutabakat metni imzalandı.
Evet.
Bunun altına da imza attılar. Bunu takip eden bir üçlü mekanizma da kurduk. Ama gördük ki İsveç hem Kur'an-ı Kerim'e, kutsal kitabımıza dönük o saldırı, hem terör örgütü üyelerinin hem de İsveç polisinden izin alarak polisin de koruması ve güvenliği altında Sayın Cumhurbaşkanımıza ve onun şahsında milletimize, devletimize yaptığı hakaret ve saygısızlık, bütün bunların hepsini de e, devletin himayesi ve koruması altında yapıyor. İsveç kanunlarını ben incelettim bakanlık olarak. Yani bunların kanunlarında bu suç mu? Yani baktığında hepsi suç.
Suç.
Tabii hepsi bunlar kanunlarında da suç ve yaptırımları var. Diyelim Kur'an-ı Kerim'e karşı saygısızlık bütün dinleri koruyor İsveç yasaları ve eğer saygısızlık basit nitelikte ise iki yıla kadar, Ağır ve vahim nitelikte ise dört yıla kadar hapis cezası öngörüyor.
Norveç, Finlandiya izin vermedi mesela.
Ama tabii tabii yani onlar daha sonradan bu olaylara bizim ortaya koyduğumuz tepki nedeniyle vermediler. Yoksa daha önce Norveç'te de bu oldu biliyorsunuz.
Oldu mu?
Tabii orada da bu saygısızlığı yaptılar ve başka yerlerde de, yani Kur'an-ı Kerim'e, İslam'a dair değerlere saygısızlık Avrupa'da himaye görüyor. Çünkü hem hem nef, nefret suçu hem de şu çok açık.
Nefret suçu değil mi bu? Yani Avrupa'da çok kullanılır. Bir şeye de girmiştir yani. Hukuk metinlerine.
Avrupa'da Avrupa'da İslamofobi dedikleri şey esasında İslam düşmanlığı. Resmen ve alenen İslam, İslam düşmanlığı yapılıyor.